Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak El Basir her şeyi gören şifa geçmesi su kuyusu hayratıdır. Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Susuz köylere açılışlarımızın devam ediyoruz. Bir su kuyusu kavuşturduk, bir su kuyusu hediyesi. Rabbim sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah'a emanet olun inşallah. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Allah'a emdolsun inşallah. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ahi bismillah Allahu ekber. Bismillah. Maşallah, Derviş Derneği hayırseverleri sonda yapacağız. Allah hayır sahiplerinde razı olsun. Her gün bu şekilde devam. Allah Azze ve Celle kabul buyursun. Sadaka cariye kabul makbul eylesin inşallah. Afrika'dan hadi esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Afrika'dan yetim mazlum kardeşlerimizin beraberiz. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti olsun. Şükürler olsun inşallah. El Basir her şeyi gören şifa geçmesi su kuyusu hayratıdır. Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Afrika'dan binlerce kilometre uzaklıktaki Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Allah Azze ve Celle kabul buyursun. Sadaka cariye kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah'a emanet olun inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür makbul eylesin inşallah. Allah hayır sahiplerinde razı olsun. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Güle güle. El Basir her şey gören şifa geçmesi inşallah. Liste isimleri tek tek elhamdülillah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.